Merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle bir aradayım. En son bir Dünya İçerik ekibindeki e, gençlerimden sevgili Azat Doğulu'nun paylaştığı bir içerikte bir hikaye vardı. Demiştim ki ilk çekeceğim videoda bu hikayeye konu olacağım. İşte o hikayeyle sizlere geldim. Hikayenin konusu bir kızcağız, <laughs> her zamanki gibi bir kahramanımız var. Hikayenin kahramanı var. Bu kızcağız her şeyden şikayet ediyor. Hayatından bıkmış, usanmış, e, hiçbir şeyden zevk almayan, sürekli bütün zorluklarla sanki kendi karşılaşıyormuş gibi e, şikayetin bini bin para, sürekli e, dilinden düşmeyen bir memnuniyetsizlik söz konusu. Bir gün babası, aşçı bu arada, e, hadi gel bakalım diyor. Kızını mutfağa alıyor ve ocağın üstüne aynı boyda, aynı miktarda sularla dolu üç tencere koyuyor ve ocağın altını yakıyor. Sular kaynamaya başladığında birine yumurta, diğerine patates, birine de kahve çekirdeği atıyor. Tam yirmi dakika e, kaynıyor. Bu esnada da kızcağız babasının yaptıklarını merakla izliyor tabii ki. Sonrasında yirmi dakika sonra her birini servis tabağına alıyor ve kızına ne gördüğünü soruyor. Kızı patates, yumurta, kahve diyor. E, peki bir dokun bakalım, ne hissedeceksin, ne e, farklı olan nedir sence diye soruyor. E, yumurtaya baktığında kırılgan olan yumurtanın artık katılaştığını fark ediyor. Ya da başında sert olan patatesin artık yumuşadığını fark ediyor. Veyahut da kahve e, suya ilk girdiğinde o duru olan suyu nasıl aromasıyla, kokusuyla ve rengiyle nasıl farklılaştığını gösteriyor ve bir yudum alıyor, enfes bir tada sahip. İşte diyor babası, kızım başında hepsi aynı şekilde e, aynı şeylere maruz kaldı. Patates çok sert olmasına rağmen bir zorlukla, aynı zorluğu karşısında e, yumuşam, yumuşayabildi ya da yumurta aynı zorluk karşısında kırılgan yapısına rağmen sert bir yapıya bürünebildi. Ama e, kahveye baktığımız zaman aynı zorluğu yaşamasına rağmen o duru olan suya kendi aromasını da katarak çok farklı bir tat ortaya çıkardı. İşte buyur, hangisini seçersen seç. Bu tamamen sana kalmış. Hayatı da bu şekilde algılayarak yönetebiliyorsun der. Keza arkadaşlar, cesaretle attığımız, kendi farkındalığımızı bilerek farkındalık oluşturduğumuz noktalarda işte e, seçimlerimiz o günümüzü, zamanımızı, hayatımızı yönetmemizi sağlıyor. Sizce Siz patates mi olmayı tercih edersiniz? Yumurta mı? Kahve çekirdeği mi? Hangisini tercih edersiniz? Her bir yönetimde, bu ilişki yönetimi olabilir, kişisel yönetim olabilir veyahut da aile e, ya da iş ilişkileri olabilir, fark etmiyor. İşte siz neyi nasıl algılarsanız öyle yönetirsiniz. O yönetimde de ne olmak istediğinize bağlı her şey. Sizce hangisini tercih etmelisiniz? Ne dersiniz? E tabii ki ben kahve çekirdeğini tercih ettim bile. E bir kahve tutkunuyum. Haliyle kahve çekirdeğini tercih ettim. Peki siz? Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.